Değerli Dinar Belediye Başkan Vekilim, Karacaören Belediye Başkanım, Karadirek Belediye Başkanım, Kusura Belediye Başkanım, Menteş Belediye Başkanım, Örenkaya Belediye Başkanım, muhterem delikanlılık arkadaşım Ahmet Yavuz, saygıdeğer Kızılörenler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Pazartesi günden bu yana Yaz Şenlikleri adı altında kendi çapında ufak tefek programlar yapıyoruz. Bu programların yapılmasında Tertip Komitesi'nde değerli öğretmen arkadaşım Adil Akbey, esnaflarımızdan Bilal Aygül, kamuda çalışan arkadaşlarımızdan Cemal Kayser, gençlerimizden Süleyman Eser ve hepsinin adını saymam mümkün değil. Pek çok arkadaşım katkı sağladı. Bir hafta gibi kısa bir sürede bu mekanın hazırlanmasında belediye çalışanları ellerinden geldiğince güçlerinin yettiği kadar emek sarf etti. Bu dizaynı mimar arkadaşım Özay Kartal düzenledi. Saygıdeğer Kızılörenler, şu anda öyle zannediyorum. Trafodan alınan kablo koparıldığı için e, arka taraftaki arkadaşlarımız karanlıkta. Ancak yüreklerimiz aydınlık, gönüllerimiz aydınlık, biz birbirimizi görüyoruz. Ve ben bu mikrofonla çok konuşmak istemiyorum. Biz birbirimizi her gün görüyoruz. Birbirimizi konuşmadan da anladığımıza inanıyorum. Uzatmıyorum. Tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum, iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.